Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Vahit Özmen bizimle birlikte. Şunu merak ediyoruz meme hastalıklarını konuşurken. Doğum yapmış hanımlar mı daha şanslı yoksa hiç doğurmamış hanımlar mı?
Doğum yapmış hanımlar daha şanslı. Onların meme kanserine yakalanma riski üç dört kat daha az. Doğumu da otuz yaşından önce yapmalarını ve en az on iki ay süreyle süt vermelerini tavsiye ediyoruz.
Yani uzun süre emzirmek aslında memeyi koruyucu bir şey.
Azaltıyor. Evet, uzun süre emzirmek meme üzerine olumsuz etkisi olan hormonları durdurduğu için kadının meme kanserine yakalanma riskini azaltıyor.
Peki e, östrojen fazlalığı nasıl? Yani e, özellikle kadınların mesela üreme çağında bazen östrojeni çok yüksek. Bazılarının da sonradan e, özellikle şişman hanımlarda, biliyoruz ki kilolu, şişman hanım yok ya, kilolu hanımlarda <laughs> e, cilt altı yağ dokusunda östrojen oluşuyor, üretiliyor menopozda bile. Bu acaba riskli mi meme için?
Evet, özellikle menopoz döneminde kadının kilo alması, şişmanlaması meme kanseri riskini artırıyor. Çünkü östrojen sentezi yapımı artıyor. Östrojen de meme kanserlerinin üçte ikisinde sorumlu bir etken.
Peki hayatının herhangi bir döneminde kürtaj geçirmiş bir kadın meme kanseri ya da meme hastalıkları açısından riskli midir?
Evet, bizim Türk kadınlarında yaptığımız bir risk araştırmasında iki bin dokuz yılında yayımlandı. Kadının kürtaj yaptırmış olması meme kanseri riskini artırmaktadır. Bu nedenle kadınlarımızın önlem için diğer yöntemleri kullanmasını tavsiye ediyoruz.
Peki efendim ee, bir şey daha, bu da çok önemliydi Aytuğ, çok özür diliyorum. Küçük ya da büyük memeli olmak riski arttırır mı büyük meme?
Şimdi meme dokusu miktar olarak arttıkça, büyüdükçe meme kanseri riski de artar. Bu bir e, geometrik kural gibi düşünülebilir. Bu nedenle şişmanlamayı, iri göğüslü olmayı çok fazla tavsiye etmiyoruz. Bunların meme kanseri konusunda daha duyarlı olmasını, daha sık kontrole gelmesini, e, mamografi çektirmesini tavsiye ediyoruz.
Peki bir de e, fibrokistik göğüs, şimdi fibrokistik meme, bu çok konuşulan bir konu. Hanımlar hep geliyorlar, işte benim fibrokistik memem var, şunu kullanabilir miyim? Doğum kontrolü kullanabilir miyim? Menopoza girdim, ne olacak? Fibrokistik meme dediğimiz, eskiden fibrokistik hastalık diyorduk ama artık değişiklik diyoruz, hastalık bile demiyoruz.
Evet, evet.
Nedir fibrokistik değişiklikler?
Fibrokistik değişiklikler meme içerisinde kanal ya da demin gösterdiğimiz lob içerisine sıvı birikmesi ve bu kist dediğimiz sıvı biriken keseciklerin aşırı basınç nedeniyle kadında acıma meydana getirmesidir. Memede o tarafta kistin olduğu yerde, yerlerde acıma söz konusu olur. Bu bir hastalık değildir. Bu kadının yaşamı boyunca Her an karşına çıkabilecek bir değişikliktir. Yine bu farklı fark edildiği zaman doktoruna gidecektir, muayene olacaktır. Ama bunun özel bir tedavisi yok, kanser olma ihtimali yok. Bu konuda hiç endişe duymamalarını öneriyorum.
Yani fibrokistik değişiklik varsa kanser olacağım diye bir risk, ekstra bir risk yok.
Olmaz, hayır, hayır.
Peki. Bir telefonumuz var.
Tabii.
Kumru Hanım Hatay'dan bize ulaşmış.
Kumru Hanım.
Günaydın.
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 Bir de bebişimiz var arkada belli
Evet.
Evet.
ses geliyor.
<laughs> Destekliyor.
Hoş geldiniz, günaydın, buyurun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler Kumru Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun efendim. Buyurun, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Benim doktoruma sorum var.
Buyurun, dinliyoruz sizi. Sorun hemen.
Ee, ben üç yıldan beri sürekli doktora gidiyorum kontrole. Ee, göğüslerimin ikisinde de e, kist, e, yağ bezeleri var. Ee, bu üç yıl içinde önce e, on bir milimlikti. Sonra on dört milimliğe çıktı. En son üç ay içinde on dokuz milimliğe çıktı. Ve yaşım kırk üç yaşındayım. Annem şu anda yetmiş iki yaşında. dört ay önce e, göğsünde bir kitle göründü. Ve büyük bir kitle. Meme ucundaydı. Ve annemin ameliyat oldu. Şu an tedavi yapıyoruz. Ee, yani benim risk alanım çok mu yoksa e, ben mi çok şey yapıyorum? Ve sürekli doktorlara gidip geliyorum.
Yo,
Doktorum bana sürekli yardımcı oluyor. E, memografi filmi çekiyorum.
Hı hı.
Kumru Hanım çok haklısınız.
E, o, o, efendim?
Özellikle birinci derece akrabalar çok önemli. Hemen Vahit Hoca'ya soralım. Neler yapmanız gerekiyor ve risk altında mısınız?
Ee, ailede meme kanseri varsa, birinci derece akrabadaysa bu anne, kız kardeş, çocuğu olabilir. Meme kanseri riski daha fazladır. Daha dikkatli olması lazım. Ee, hanımefendinin memede bir kitleden bahsediliyor. Bu kitleyi zaten doktoru izliyordur. Ultrasonografiyle özellikle sık sık takip edilebilir.
E,
Ultrasonun herhangi bir zararı yok. Mamografi gibi radyasyon da vermiyor. Eğer bu kitle sınırları düzenliyse, içinde kuşkulu bir doku ihtiva etmiyorsa, radyolog böyle bir karar vermişse takip edilebilir. Büyümüş, hızlı büyümüş, belki bir biyopsi yapılabilir. Biyopsiler için de birazdan konuşacağız sanıyorum.
Hı hı.
e,
Hı hı.
E, bu nedenle kontrole devam edilmelidir.
Peki size biyopsi yapıldı mı?
hocam bir şey soracağım.
Buyurun.
E, hocam bir şey soracağım.
Buyurun.
E, ben biraz kiloluyum, göğsüm de biraz büyük. Bana kilo verirsem içindeki yağ bezlerin eriyeceğini söyledi.
Doktorum.
Şimdi doktorunuz size yine pozitif, olumlu bir şey söylemiş. Yağ bezesi olduğunu söylemiş. Zayıflayınca küçüleceğini söylemiş.
Evet.
O zaman fazla endişe edecek bir şeyiniz yok. Geçmiş olsun. Onu kontrol ettirmeye devam edeceksiniz.
Peki Kumru Hanım, size teşekkür ediyoruz.
Efendim.
Siz zaten tedaviye, daha doğrusu her durumda doktorunuzla bağlantıya, takibe devam ediyorsunuz.
Evet, takipteler. O olumlu bir şey.
Çok çok geçmiş olsun efendim.
Evet.
Sağ olunuz. Annenize de acil şifalar diliyoruz şimdiden.
Evet, anneniz için de geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olunuz. Şimdi biyop...
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz efendim.
Sağ olun.
Size muhtemelen biyopsi yapılmadı ama biyopsi deyince bile bir, bir fena oluyoruz. Çünkü bu nasıl bir şeydir? Çok mu can yakar? Kimlere yapılır? Nasıl bir iğne kullanılır? Hepsini söyleyin bize lütfen.
Evet efendim, bu biraz e, kalınca bir iğne. Bu e, kor biyopsi yapılan bir iğne.
Kor biyopsi nedir?
Evet, bu kalın iğne biyopsisi demek. Yani daha fazla doku alarak bunu patolog daha rahat değerlendirebilir ve yüzde yüz karar verebilir. Bir de ince iğne biyopsisi var. Enjektör için kullanılan iğnelerin onların uçları daha incedir. Orada daha az hücre alınabilir ve o da bir tanı yöntemi olarak kullanılabilir. Ama bugün daha çok kor biyopsileri tercih ediyoruz. Bunun arkasında bir tabancası var. Bu tabancaya takılarak e, yayı hazır kurularak doku bu iğnenin içerisine alınıyor ve bu boşaltılarak da patolog tarafından değerlendirmeye gönderiliyor.
Size barkoyu alabilir mi efendim?
Peki bunun nasıl yapıldığını bize
Tabii efendim.
Evet.
birebir gösterin lütfen.
Memnuniyetle, memnuniyetle gösterebiliriz.
Demek ki bu göğüse giriyor ve çekildiği zaman ne kadarında acaba göğüs dokusu kalıyor?
Eskiden eskiden o ince iğne aspirasyon biyopsisi
Gösterin bize lütfen.
Evet.
dediğimiz ince iğneyle, yani bildiğimiz enjektör iğnesiyle yapılan aspirasyon çok yapılırdı.
Evet, evet. yirmi mililitrelik çok sık hepimiz yapardık.
Evet.
Poliklinikte görür görmez. Ee, ama bu sistemler ortaya çıktıktan sonra bunlar vakumlu, negatif basınçla çalışan tabancalı sistemler. Mesela bunlar sadece hekim tarafından kullanılmıyor. Otomatik olarak bir bilgisayarlı düzen içinde mamografi cihazında da kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu sistemler çok yaygın olarak kalın iğne biyopsisi ya da kor biyopsi ismiyle kullanılmaktadır. Nasıl yapılıyor?
Hocam müsaade ederseniz şimdi iğneyi gösterdik demin.
Buyurun.
<clears throat> E, iğnenin üstünde biraz daha böyle koyu renkli bir kısım var. Ekranda çok net görülmüş. E, bu iğneler tek kullanımlık. Yani kullanılıp atılıyorlar. Bu üstündeki saklanmış olan bir iğnenin üstünde oluşan zaman içindeki pas. Yani başka ne kanlı bir iğne ne de bir defa daha kullanılacak olan bir iğne.
Evet. Ya bunlar tek kullanışlı bunlar tabii ki. Kullanılmaması gerekiyor. İşte burada e, memede bir kitle var. O görüntüyü tekrar alırsak.
Devam edelim görüntüye. Geç gelecek zaten. Evet.
Evet, bu meme dokusu. Bakın burada şüpheli bir tümör var. Şimdi her zaman bu tümör e, çıkarılmayabilir. Eğer muayene eden meme cerrahı ya da radyoloji uzmanı, meme radyolojisi uzmanı Bunun kanser olmadığı konusunda düşünceye sahipse o zaman bir doku alarak, bir biyopsi yaparak bunu patoloğa verir ve patologdan sonucu alarak ona göre bundan sonraki gelişmeleri izler. Mesela burada bir iğne biyopsi yapılacak. Demin Aytuğ Bey'in gösterdiği iğne. Ama bu bölge uyuşturuluyor bu biyopsi yapılmadan önce. Yani kadınlar canlı canlı bu kalın iğneyle dokularını aldırmıyorlar. Burası uyuşturulacak. Spreyle önce deri uyuşturulur, sonra deri içerisine iğne yapılır ve bu bölge uyuşturulur. Ondan sonra ufak bir kesi yapılır ve bu kesi yapıldıktan sonra iğne sokularak, biraz daha geriye alalım. İğne bu kitle içerisine sokularak ateşlenir. Bu işlem birkaç defa yapılır. Alınan materyaller bir doku e, muhafazacı bir şişe içerisinde patolojiye iletilir. Evet, bakın.
Yani şu iğne girdiğinde burada birkaç yerinden delerek.
Evet, delerek içerisine dokuları topluyor kendi içerisine. Sonra onu çıkarıp boşaltıyoruz, tekrarlayabiliyoruz. Bu şekilde birkaç kez bunu yapma şansımız var.
Peki efendim, tam da siz oradayken e, göğsü alınan hanımlar var ya da belki de en büyük tedirginliklerimizden birisi bu olunabilir.
Evet.
E, memenin alınması tümörün yayılmasına mı bağlı, küçüklüğüne, büyüklüğüne mi bağlı?
İkisi de doğru. Hem tümörün büyüklüğüne bağlı, hem tümörün yaygın olmasına bağlı, hem memenin küçük olmasına bağlı olabilir. Yani çok küçük bir tümör, örneğin bir santimetre çapında küçük bir tümör ama memenin değişik yerlerinde çok sayıda varsa bundan, yani çok sayıda küçük tümörler varsa o zaman bu memeyi almak lazım. Ya da diyelim ki üç santim gene küçük bir tümör ama kadının memesi küçük, beş santim çapında küçük bir memesi var. O zaman tabii o zaman yine memeyi almak gerekebilir.
İşgal ettiği yer fazla hale gelir.
Hastalık erken, birinci ya da ikinci evre olabilir ama memeyi almak gerekebilir. Bu nedenle memesi alındığı zaman kadınlar korku içinde oluyorlar. Bize soruyorlar hastalığım çok mu yaygın aldınız diye. Böyle bir şey söz konusu değil. Memeyi almamak bizim de arzu ettiğimiz ideal bir şey ama almak gerektiği zaman da hastalık çok yaygın gözükmeyebilir.
Peki
Peki hocam bunu alayım.
Buyurun.
efendim, sizi böyle yanıma alsam.
Sizi böyle öne alalım. Gene çok önemli bir konumuz var.
Tabii buyurun.
Çok çok önemli hem de. <laughs> Yani bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz. Ama doğrusu nedir? Ve yapılan yanlış kullanımlar bizi, daha doğrusu göğsümüzü meme hastalıklarına hazırlayabilir mi?
Evet.
Mesela öncelikle kumaşını sorayım. Pamuklu mu, sentetik mi tercih etmeliyiz?
Sentetik olmaması gerekir. Çünkü e, kadınlar çok hareketli varlıklar. Özellikle günlük aktivite içerisinde terlerler. Memenin özellikle koltuk altı ve memenin alt kısmı bölgeleri birbirine değen deri dokuları ıslak kaldığı zaman mantar enfeksiyonları için bir hedef odak olur.
Bu nedenle e, sentetik malzeme sütyen kullanmamaları gerekir. Pamuklu olması lazım ve teri tutan bir şey olması lazım ve sık sık da duş almaları gerekiyor bu nedenle terlemeden ve sonuçlarından kaçınmak için.
Özellikle iri memeli hanımlarda, iri göğüslü hanımlarda hakikaten bu kaldırdığınız zaman yukarıya altta kalan kısmın hava alması lazım evet. Mutlaka. Orasını duştan sonra iyi kurulamak lazım. Mümkünse bir süre hiçbir şey takmadan belki evde bol bir elbiseyle gezip biraz havalandırmak, iyice kurumasını sağlamak lazım. Çünkü hakikaten bu bölgedeki mantarlar e, hepimizin, siz de çok sık görürsünüz, biz de çok özellikle e, dolgun göğsü olanlarda çok ciddi anlamda e, hava almadıkça da hiçbir tedavi veremiyorsunuz.
Evet, karşılaşıyoruz. Tedavisi de zor.
Peki efendim, şimdi bu e, çoğu hanımın kullandığı sütyenlerden tercih ettiklerinden bir tanesi. Şimdi burada hiçbir baskı unsuru yok gibi. Tenimize temas eden yer burası, göğsün geldiği yer ve, ve mesela biz tabii daha iyi görünsün diye göğüsler, şimdi onu da göstereceğim. Alttan bastırıyoruz, sıkıştırıyoruz, şurada teller geçiyor. Burada öyle bir şey yok. Tercih edilebilir mi?
Tercih edilebilir. Amaç, sütyen kullanmaktaki amaç, meme koltuk altına doğru bir bağla asılır. Memenin bir kuyruğu vardır, asıcı bir bağı vardır. Meme biraz da iri olduğu zaman özellikle sütyen kullanmayan kadınlarda asılmalara bağlı, memenin aşağı doğru sarkmasına bağlı olarak acıma söz konusu olur. Ağrı söz konusu olur. Özellikle fibrokistik yapısı varsa memenin, bu kistik yapı içerisinde sütyen kullanmayan kadınlarda harekette daha fazla ağrı, acıma söz konusu olabilir.
Ha öyle kaslarım gelişsin, sütyen kullanmayayım diye bir şey.
Bu nedenle evet, yok, kullanmayı tavsiye ediyoruz. Özellikle meme biyopsilerinden, ameliyatlarından sonra tavsiye ediyoruz. Çünkü ortaya çıkan boşluklarda kanama söz konusu olabilir, sıvı birikebilir. İri olan kadınlarda yine sütyenleri sürekli kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki efendim, bunu özellikle sormak istiyorum. Eğer göğsü biraz küçükse e, böyle sütyenler alınıyor ve bu sütyenlerin şu ön tarafı ama iç tarafı, şu kısmı o kadar dolu ki.
Dolgulu.
Evet.
Yani bu, bu tabii meme buraya geldiği zaman şuradan fışkırıyor. Fakat göğsü yukarı doğru bastırıyor ve siz bunu bütün gün takıyorsunuz. Böyle bir durumun memeye zararı var mıdır, nedir?
Var, memenin yapısını, dokusunu değiştiriyor. Orada sertleşmeye, yağ dokusunda ezilmeye neden oluyor. Yanlış tanıya götürebiliyor. Yani bir tümör varmış gibi hem muayenede hem ultrasonda yanıltabilir.
Çok önemli bir bilgi.
Önermiyoruz, önermiyoruz ama kadınlar bunu sıkça yapıyorlar.
Yani bir hastalık yaratmasa bile gene de işleri karıştırıyor.
Evet, sıkça yapıyorlar.
Evet, çok kullanan bir şey. Peki bir telefonumuz var Sakarya'dan.
Evet.
Günaydın efendim.
Alo.
Günaydın.
Ee, günaydın. İyi, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi günler. Böyle bir program yaptığınız için teşekkür ediyorum size.
Sağ olun efendim.
Sağ olun efendim.
Ee, zaman zaman arıyor, arıyorum ama en önemli bir günde size ulaşmış olmak beni çok mutlu etti.
Teşekkür ederiz. Buyurun, size nasıl yardımcı olalım?
Ee, ben iki bin sekiz yılında e, ameliyat oldum. Meme kanseriyim şu anda.
E, doktorum
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
doktorum bana yani ilk ben hiçbir şeyim yok. Benim ailemde kanser riski taşıyan hiç kimse yok. Sigara kullanmıyorum. Yani hiçbir belirti, yani kanser şeyi taşıyan hiçbir belirtim yok. Fakat benim böyle aniden elime bir şey geldi, bir, yani göğsümde ama hiç acı da duymadım. E, ceviz büyüklüğünde bir sertlik oldu. Aniden ben doktora çıktım. Doktor bey bana hemen bir haftanın içinde işte mamografi, biyopsi, işte ultrason şeylerinden sonra e, bana kanser olduğumu söyledi ve göğsümün hemen alınması gerektiğini söyledi. E, bu beni çok korkuttu. Sonra beni Çapa Hastanesi'ne sevk ettiler. Orada beni bir pro...
Şu anda nedir efendim?
Efendim?
Şu anda durumunuz nasıl?
E, şimdi ben iki bin sekiz yılında ameliyat oldum. E, şimdi e, iki senedir bir, pek şikayetim yoktu ama bu iki üç ay içerisinde benim o ameliyat olduğum bölge e, böyle bir sancı giriyor benim o, o, oraya böyle. E, hiç bir dakikaya yakın böyle nefes alamıyorum ben. E, yani ge, o geçmese, yani o çabuk geçiyor yoksa hani geçmese hiç nefes alamıyorum.
Tamam, hemen soralım.
E, bir de benim çok korkularım var yani diğer göğsüme de sıçrar mı? Bir de psikolojik olarak çok etkilendim. Ben kendi çapımda da böyle araştırmalar yapıyorum. E, şimdi meme protezi kullanıyorum ben ama bu beni çok rahatsız ediyor. E, gerçi ben bayağı alıştım da hani bundan daha iyi bir yapılabilecek bir şey var mı benim için?
Efendim şöyle yapalım.
Hemen soralım hepsini.
Öncelikle bir kere geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çünkü teşhis edilmiş ve atlatmışsınız çok şükür. Ama şimdi şunları soralım. Bir, sizin bu e, kesinizde, yara izinizdeki saplanan bu ağrı ne olabilir? Diğer göğsünüzde tehlike var mı? Onu da soralım. Bir de göğüs için, protez için en güzel yöntem hangisidir? Bunları hemen öğrenelim hocamızdan.
Evet, ben de öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Bir kere Türkiye'nin en eski, en iyi tıp fakültesinde, Çapa Hastanesi diyor ama biz Çapa'yı kabul etmiyoruz. İstanbul Tıp Fakültesi'nde yirmi beş yıldır mevcut olan meme merkezinde tedavi olmuş.
İstanbul Üniversitesi. Evet.
Onun için de şanslı olduğunu söyleyebilirim. Benim de çalıştığım kurum, sizin de mezun olduğunuz fakülte, Türkiye'nin en eski fakültesi, gurur duyduğumuz bir fakültemiz var.
Evet.
E, ve başarılı bir tedavi geçirdiğinizi söyleyebilirim. Anlattıklarınıza göre tekrarlama diye bir şey söz konusu değil. Ameliyat olduğunuz tarafta kas ağrısı olabilir. Bu ağrının çok önemli olduğunu sanmıyorum. Ama sanıyorum düzenli olarak doktorunuza ya da fakülteye geliyorsunuzdur. Bu kontrolleri yaşam boyu yaptıracaksınız. İlk üç ayda üç ayda bir, ilk üç yılda, sonra beşinci yıla kadar altı ayda bir, sonra da yılda bir meme muayenesi kontrolleri yaptıracaksınız. Diğer mememde kanser olabilir mi? E diğer kadınlar kadar belki birazcık fazla risk olabilir ama bu kontrollerde diğer memenizde kontrol edilecektir. Meme kanseri ailemde yok diyorsunuz. Sakın bu sizi aldatmasın. Meme kanseri kadınların ancak yüzde on beş, on beş, yirmisinde ailede olabilir. Yüzde sekseninin ailesinde hiçbir şey yok.
Ya annemde yok, bende olmaz demeyin. Her kadında olabilir. Düşük bir oranda aile pozitifliği var. Düzenli kontrollerinizi yaptırın.
Peki.
Doktor Bey, e, ben İstanbul'a gelemiyorum şu an.
Adapazarı'na gidin.
E, ben İstanbul...
Orada bakın Sakarya Tıp Fakültesi açıldı sanıyorum, orada uzman vardı. Kocaeli Üniversitesi var.
Evet. Ben ko...
Memeyle uğraşan bir merkeze gidin. Yoğun olarak meme sağlığıyla uğraşan bir doktora takip edin.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için. Bu üniversitelerden birinde de kontrollerinizi
Çok geçmiş olsun.
Evet.
yaptırabilirsiniz. Artık her birinde çok iyi ünitelerimiz var. Ee, Sayın Hocam, Profesör Doktor Vahit Özmen, size çok çok teşekkür
Çok
Ben teşekkür
ediyoruz.
teşekkür ediyoruz.
ediyorum. Sağ olun.
Bütün bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne mutlu eğer kadınlarımızı aydınlattıysak.
Kesinlikle aydınlattınız.
Ben de sizi kutluyorum.
Çok özel bilgiler verdiniz.
Çok başarılı programınız var.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Hastalar övgüyle bahsediyorlar. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Birazdan diyabetteki beslenmenin bütün hilelerini öğreneceğiz. Bakalım neler neler var. Çok kısa bir aradan sonra beraberiz.